Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Berk. Bu videoda sizlerle birlikte şu an olduğumuz ekrandan da anlayacağınız üzere yeniden turnuva moduyla karşınızdayım. Evet, şimdi Stick War Legacy'de turnuva modunu daha önce oynamıştık ve yüksek bir izlenmede gelmişti, 4700 izlenme. Gerçekten güzel bir sayı bizim için. Onun dışında orada normal zorluğunda bitirmiştik. Şimdi ise normal zorluğunda bitirdik fakat burada hard yazan güzel bir kardeşimiz var. Bu güzel kardeşimizi bir tanecik asker seçip tamamlayacağız. Fakat sanırım bunları aşmak için ondan önceki şeyle oynamamız lazım. O yüzden Sword Wrath'la başlayalım diyorum ben. Bunun özelliği Sword Wrath'ların %20 daha hızlı çıkmasıymış. Biz de Sword Wrath'a veririz. Şimdi Ruth. Karşımızdaki teyzemizin, tatlış teyzemizin adı Ruth'muş. Örgü örüyor. Onun dışında 25 yükseltme puanımız var. Ben aslında okumadım çok nelerle karşılaşacağımızı, hangi modda olduğumuzu falan filan ama çok da bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Videoyu Discord sunucumuzdan bahsetmek üzere kısa bir süreliğine bölüyorum. Discord sunucumuz her ne kadar şu an için aktiflik oranı düşük olsa bile sizin ve bu videoyu izleyen diğer değerli kardeşlerimizin katılımıyla Discord'umuza farklı roller eklemek için çalışabilecek ve birbirinden farklı etkinlikler düzenleyip eğlenebileceğiz. Discord sunucumuzda birbirinden farklı kategorilerde yazı olsun, ses olsun, iletişim kanallarımız bulunmakta ve bu kanallarda farklı insanlarla tanışabilir, oyun arkadaşları edinebilir, sosyalleşebilirsiniz. Güncel konular hakkında dostane muhabbetler, sohbetler yapabiliriz ve sevdiğiniz oyunları kanalımızda paylaşmamız için önerilerde bulunabilirsiniz. Anketlerde hangi oyunların serisine başlayacağımızı seçebilir ve birbirinden farklı roller elde edebilirsiniz. Videoya devam edelim. Biz bu 25 puanı nelere verelim? Şimdi Magical'imiz kostümünden dolayı bayağı güçlü durumda şu an. O yüzden Magical'imizi yükseltebiliriz. Bu arada önceki videoda söylemiştim ama bunu yaptığımı söylemiştim daha doğrusu. Şimdi bunun sebebini açıklayacağım. Bu bahsettiğim şey de oyunu neden İngilizceye almam. Hem bu oyunda çeviri hatası çok. Onun dışında bir de bazı şeyler yazmıyor. Mesela sadece Magical'in asasında sadece artı %15 stun damage olduğunu söylüyordu. Ama burada daha hızlı gittiği de varmış. Örnek. Daha böyle çok şey var. Bir de yüksek çeviri hatalarından kurtulmak için de bunu yaptık. Ben şu an parayla alakalı bir şey olduğumu bilmiyorum ama ben garantiye almak için gene de madencimizi bayağı yükselteceğim. Bir de Sword Wrath'ımızı yükseltelim diye düşünüyorum ama onun dışında. Şimdi Spartalı'nın kalkanı Spartalı için çok önemli. Çünkü Spartalı'nın sadece kalkanını yükseltsek, hiçbir şeyini yükseltmesek Spartalı zaten görmesi gereken işlevi görüyor. Hem canı birazcık kaska göre birazcık daha az can verse de %10 blok şansı bayağı bir etki ediyor. O yüzden Spartalı'nın kalkanı en önemlisi diyebiliriz. Kılıçlımızı aldığımız askerden dolayı fullleyelim dedim. Bunu da upgradelediğimize göre raid diyebiliriz. Bayağı konuştum, kusura bakmayın. Bence savaşa geçmek istiyorsunuz siz de. Şimdi ne diyor teyzemiz? İyi şanslar tatlım. Umarım kazanırsın. Evet. Çok da oyunla alakası olmayan bir teyzemiz zaten. O yüzden teyzemizi yenmek de istemiyorum aslında. <laughs> Şimdi bu teyze bize saldırmaz diye düşünüyorum hemen. O yüzden madenciler de birazcık durabilir önde. Hemen dev bastı teyzemiz bir tane. Okey. Gelsin dev. Biz de bir tanecik Spartalı kullanalım. Spartalı'nın arkasına tabi hasar vuracak şeyler lazım. Çünkü zaten Spartalı'ya mızrağını falan hiç vermedik. Sadece tanklamak için görev yapacak Spartalımız. Arkadan da bir tane Magic'li geliyor. Yani madenci bastığımız kötü olmamış. Para gelmiyor zaten. Sadece fazla bir tane parayla başladık. Şimdi benim asker eğitmediğim her süre birazcık kötü oluyor benim için. Çünkü o bir sürü askeri geliyor şu an. Ben geride kaldım. Arkadan da 4 Magic yollayalım. Bence bunlarla teyzeyi alabiliriz. Şimdi teyze bize saldırıyor. Bizim ne yapabiliriz bu konumda? Çok da ekstra bir şey yapmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Bir tane ok yağmuru basabiliriz. Şöyle mızrağımızı fırlattık. Evet, bayağı zor durumdayız şu an. Bu zor durumdan çıkmak için sanırım elit ordu basmamız gerekecek. Ben birazcık dengesiz <laughs> oynadım bu maç şimdi. Kabul etmeliyim. Çünkü bayağı geç bastım okçuları falan, böyle Magic'li beklettim falan. Birazcık bu durumda yenilmeyi hak ettik ama elit orduyla da toparladık her şeyi diyebiliriz. Onun dışında elit ordu basmamızda çok bir sorun yok. Umarım bir işe yarıyordur diyor teyzemiz. Evet. Zaten şu an çok bir şey kullanamıyorum. O yüzden bekleyeceğim. Zaten 51'e 50 olmuş elit ordu bastığımızdan. Çok da sınır dinlememiş oradaki yapay zeka. Şöyle ben mızrağımı fırlatsam diyorum şu deve. Fırlatamıyorum yarım saattir.
Bayağı kör oldum şu an kendimden. Neyse. Bu yerde aldık diyeceğim ama bu tabi teyzemiz takviye çağırdı. Bir ben takviye çağıramıyorum zaten. Niye herkes takviye çağırabiliyor da ben çağıramıyorum? <laughs> Çok ayıp ya. Yakışmıyor oyun. Bu eğlenceliydi. Sanırım biraz dinlenmem gerekiyor diyoruz. Bu video oyunları kafa karıştırıcı olabiliyor. Bence benim örgü örmem lazım dedi teyzemiz ve bu düelloyu geçtik. Şimdi karşımızda kim var? Zayn adlı arkadaşımız var. Kaykay yapıyor. Stickpage yazıyor burada. Klasik. Team start with small amount of gold and two miners fight to destroy each other's statue. Tamamdır. Normal. Her şekilde genellikle girdiğimiz oyunlardan birisi. Adı üstünde klasik. Şimdi neler kullanabiliriz? Ben öyle klasik diye madenciye verdim her şeyi ama Spartalı kalkanını yükseltelim biraz. Magical'in asasını yükseltelim bence. Zaten kaskında çok bir şey yok yükseltmelik. Geriye de 3 puanımız kalıyor. Onları da okçulara verelim. Bence yeterince iyi. Hadi bunu yapalım. İyi şanslar dedi kardeşimiz. Ben Spartalı ile başlamak istiyorum. Bir tanecik madenciyi seçeyim şuradan. Şimdi bu el boyunca sadece bir tanecik Magical kullanacağım. O Magical'i de kendim alacağım zaten. Onun dışında 4 tanecik Spartalı, geri kalanını da bol bol okçu olacak şekilde oynamayı düşünüyorum. Şimdi sıradaki alacağımız asker Magical olacak. Çünkü yüksek bir alan hasarı kaynağımız olması gerekecek. Bu muhtemelen sadece Sword Wrath falan basacak. Ve Magical için yeterli altınımız oluştu. Şimdi Magical'imiz yolda. Bir tanecik de Spartalısı geldi. Spartalısı kalkan yerine kaykay kullanıyor. <laughs> O da iyiymiş. Bir tanecik daha Spartalı yollayalım. Keşke şu askerler aynı anda şey olabilse. Eğitilebilse. Şimdi Magical'imiz burada. O saldırmadığı sürece benim de saldırmak gibi bir niyetim yok. Tamamdır. Şu an onlar saldırıyor sanırım. Gelmişler diyecektim. Nedense geri kaçtılar. İlginç. Tamamdır. Şimdi o saldırmadığı sürece saldırmayacağımı söylemiştim ama yalan söyledim. Niye? <laughs> Evet, biz saldıracağız. Şimdi okçularımız yolda olsun. Biz saldırabiliriz artık. Yalnız bu saldırıyor bize okla. Ayıp oluyor. Spartalı koru beni. Dedeni koru. Tamamdır. Bitsin artık şu yağmur. Kaçmışlar zaten onlar. Şöyle bir vursak bayağı da vuruyoruz. Tamamdır. Şimdi birazcık geri kaçmamız lazım. Ama çok da geri kaçmayacağız. Çünkü ben arkada kalırım. Bu yeterli.
Tamamdır. Çok güzel bir şekilde burayı da temizledik. Arkada okçular kalmış. Onları da şöyle bir tükürsek bayağı güzel. Tamamdır. Bu düelloyu da aldık. Bu arada bir tanecik de sandığımız geldi. Şimdi sıradaki yere geçmeden sandığımızı açalım. Yarı finaldeyiz. Cruise'le beraberiz. Super Deathmatch. Deathmatch diye okudum ya. Deathmatch. You are gifted gold every... Şimdi 60 seconds, evet. Hepsini İngilizce okurken sayıları da İngilizce okumam gerekiyormuş gibi hissediyorum ki öyle. Sürekli inşa edebiliyoruz. İnşadan kastı eğitmek askerlere. Tamamdır. Anladım ben anlayacağımı. Sandık açalım. Sandık. Sandık önemli. Şimdi bakalım sandığımızdan ne çıkacak. Tamamdır. Çok da güzel şeyler çıkmadı. Ama sorun değil. Şimdi Super Deathmatch olduğu için Deathmatch diyorum ya. Of. Deathmatch olduğu için bizim madencileri yükseltmemize gerek yok. Pahalı şeyleri yükseltmek daha iyi olacaktır muhtemelen. O yüzden devimize full upgrade'leyelim. Magical'imiz full upgrade'lensin. Spartalımız fulllensin. Spartalımız da önemli. Onun dışında bir bakalım. Okçumuz fullenecek ve heykelimizi de böyle yapalım. Tamamdır. Şimdi başlanabilir. Şimdi aynı hatayı yapmayacağım. Güzel. 8 tane Spartalımız geliyor şimdi. Tamamdır. Gold'larımız geldi. Çok iyi. Gold'ların gelmesi çok iyi oldu. Bayağı dayandık burada çünkü. Bir sürü Magical'imiz oldu böylece. Şimdi Magical'lerin birisini aldım. Zaten onlar da kaçıyor. Devleri öldü. Çok güzel bir win aldık burada. Bu savaşı kazandık diyebiliriz. Saldırıya püskürttük. Şimdi bunlar yeniden geldi. Bu sefer Magical'lerimiz var. Çok daha basit olacak diğerine kıyasla. Yeniden gittiler. Biz birazcık daha bekleyeceğiz tabii ki. Şöyle şurayı <laughs> kapatalım, sonra yanlışlıkla Grifon'a falan basarız. Onun dışında çok bir şey yapmamıza gerek yok. Fakat şimdi bir tanecik Magical almam lazım. Şöyle bir tükürsek çok iyi. Şimdi saldırsak diyorum şöyle. Birazcık daha gold'umuz geldi. Ben artık diğer hepsini şeye kullandım. Deve kullandım. Fakat birazcık da madenci eğitmemiz lazım. Madenci eğitmek mantıklı olabilir. Şöyle bir vursak çok iyi. Arkadan iki tane devemiz geliyor. Devlerimiz de geldiğine göre bence bu bölümü rahatça alabiliriz. Tamamdır. Böylece bu düelloyu da kazanmış olduk.
Ve oyun sonunda evet oyunu kazanmış olabilirsin ama ben hala zengin ve ünlüyüm dedi. Haklı da. Şimdi Zek'le beraberiz. Zek seni hatırlıyorum geçenden. Zek bilgisayar başında sanırım bizim gibi Stick War Legacy oynuyor. Barikatlar varsa madenciyi fullleyebiliriz direkt ya. Evet, yanlış şeye verdim. Onun dışında Magical'imizi yeniden yükseltelim. Magical gerçekten çok işe yarıyor. Tabii ki Spartalı kalkanımız ve okçumuz da fullensin. Evet, şu an gayet güçlüyüz. Bol şans dedi Zek. Teşekkürler Zek. Biz şimdi bir sürü madenci basalım, madenci. 8 tane madenci yapalım. Zek'in kılıçları full level. Ve Zek direkt saldırmayı tercih ediyor yalnız, ayıp oluyor. Şimdi bir özellik mi kullansak ya? Biraz fazla geliyorlar sanki. Ya hızlı bir şekilde Magical basacağız. Diğer türlü olmaz. Ama bunlar bekliyor aslında, Magical bassak yetişir. Evet, Magical'imiz şimdi yolda. Tamamdır. Magical'le hepsini öldüreceğiz bunların hepsini. Tamamdır. Barikat yıkıldı. Şimdi Magical geliyor ama. Magical'imiz yetişti. Çok iyi. Ve çok güzel bir tükürme <laughs> hamlesiyle, şuna tükürme diyorum nedense. Hepsini aldık. 4 madencimiz kalmış. Biz birazcık daha madenci basalım şöyle 4 tane. Bize koruması için bir tanecik Spartalı. Şöyle seni öldürelim. Sen basitsin. Bunlar birazcık daha geliyor yalnız, akıllanmadılar. Tamamdır. Hepsi öldü. Ben birazcık önde kalayım, sonra piyadelerim saldırıyor. Spartalılar geliyor. Bayağı da güzel bir şey kurduk burada. Oo, ok atıyorlar. Tamamdır. Şimdi Spartalı'nın arkasına geçmem lazım. Şöyle yetişebiliriz. Tamamdır. Şimdi kaçın. Şimdi kaçın. Şimdi kaçın. Yeniden geliyorlar sanırım. Tamamdır. Tek kişi gelmiş zaten. O yüzden sorun yok. İki tanecik daha Spartalı kullanmamız gerekecek. İki tanecik daha. Bol bol madencimiz gidiyor zaten şu an. Bir tanecik daha çuvala ihtiyacımız var. Bir çuval sonra zaten Spartalılarımız 8 tane oluyor.
Tamamdır. Bundan sonra geriye kalanını okçu basmayı düşünüyorum. Bir tanecik madencimiz eksik bu arada. Şimdi bir madencimiz daha yolda. Şimdi ben şu özelliğimizi basacağım. Bu zaten askerleri daha hızlı eğitmemize yarayacak. Ama önce 1800 paraya ulaşmamız lazım. Zaten 6 tane okçu eksik olduğu için 6 tanesi 1800 ediyor. Şöyle 1800 olsun, madencilerimiz birazcık daha çalışsın. Bir tanecik çuval kaldı. Şimdi kullanabiliriz. Hepsini böyle eğiteceğiz. Sonrasında da saldıracağız. Bir sürü okçumuz yetişti şu an. Artık saldırabiliriz. Haydi bakalım. Gayet de alabileceğimiz bir savaş. Evet, şimdi çok kalabalık geliyorlar. Bir geri dönüşte hepsini alacağız. Tamamdır. Şimdi hepsini öldürme vakti. Bu adil değil dedi Zek arkadaşımız. Sen hile yapıyor olmalısın dedi. Evet. Sevindirdi. <laughs> Az daha alıyordum dedi. Ve evet. Bu turnuvada da zirveye çıktık. Zorluğunda da başardık bu turnuvayı kazanmayı. Bundan sonra bir daha yaparsak da insane zorluğunda yaparız. Ve play next round dediğimiz gibi bize zor tacımızı verdi. Neyse. Tamamdır. O halde burada bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.